K D V düzenlemesi sonrasında fiyatı artan motorin için bir zam kararı daha çıktı. Dolar kurundaki artışın yanı sıra K D V oranlarının yüzde on sekizden yüzde yirmiye yükseltilmesi motorin, benzin ve mazotta fiyatların değişmesine neden olmuştu. K D V değişimleri sonrası fiyatı artan motorin için bir zam kararı daha bekleniyor. Motorinin litre fiyatına on iki Temmuz Çarşamba gününden geçerli olmak üzere bir lira yedi kuruş zam yapılması bekleniyor. Nevşehir merkezdeki bazı akaryakıt istasyonlarında yirmi altı virgül on sekiz T L'den satılan motorin yirmi yedi lira yirmi beş kuruşa yükselecek. Benzin ve L P G için ise herhangi bir fiyat değişimi beklenmiyor.